İslamiyet'i değiştirmişler. Ama yani müthiş bir vuruş yapmışlar. Ben İslam'ı yıkmak için öyle bir vuruş yapacaklarını hiç tahmin etmezdim. Yani çünkü İslam'ı yıkmak çok zor bir şey. Adamlar öyle bir vuruş yapmış ki yani İslam'ın ayakta kalması adeta mucize. Mesela namazı kılınamayacak hale getirmişler. Abdesti alınamayacak hale getirmişler. Zekat da anlaşılacak gibi değil. Yok karısının altınının kırkta biri bilmem ne hesaplayamıyor adam, onu da vermiyorlar. Sevgi gitti. Dostluk, kardeşlik gitti bu sistem sayesinde. Mesela velayet sistemini kaldırmışlar. Müslümanlar birbirinin velisi olmaktan geri çekildi. Onu yıkmışlar. Müslüman alem, Müslüman alemini parçalamışlar. Mezheplere bölmüşler. Ya acayip bir yöntem ya. Mesela mezheplere bölüyor. Bir de adam mezheplere bölündüğü için seviniyor. Allah'a şükür ya diyor. Allah'a hamdolsun. Mezheplere ayrıldık diyor. Mezhepler kendi içinde de bölünüyor. Ona da seviniyorlar. Çok iyi oldu ya diyor. Rahmet var, rahmet diyor bölünmede diyor. Parçalanmada rahmet var diyor. Hepsinin ağzında. Yani kendi elleriyle İslam'ı yaşanamayacak hale getirmişler. Mesela müzik çok güzel bir nimet. Allah'ın yarattığı bir nimet. Müziği yasaklamış. Allah Allah. Ya insanın ruhunu ferahlatan güzel bir nimeti kökten kaldırmış. Resim, heykel, ya ne kadar güzel süsler. Niye kaldırıyorsun ya? Evler bomboş, duvarlar bomboş. Mobilyayı yasaklamış. Yerde oturalım diyor. Masada yemek yemek olmaz diyor. Çatalla yemek de olmaz diyor, kaşık da olmaz diyor. Hayır, elle de ye de. Ya ama çatal kaşığa ne karışıyorsun ya? Mesela kadınlar bakımlı olması. Ya kadın bakımlı olması erkeğe benzer çok acayip bir şey olur. Kadın bakımlı olmazsa ne olur ya? Ya çiçeğe bile bakmadığında çiçek mahvoluyor yani. Kadın çiçektir. Bakmazsa mahvolur. Bakılmasa mahvolur. Kendi kendine bakmasa da mahvolur. Her şeyine özen göstermek lazım kadının.
İnşallah.
Ayrıca psikolojik yönden de korunması lazım kadının. Üzersen öldürürsün onu. Korkutursan da öldürürsün. Çöker o yani.
Sıhhati gider, sağlığı gider, iştahı kapanır, uyuyamaz. Mahvedersin yani. Çok nazik bir varlık. Morali çöktü mü her şey gider yani. Her türlü hastalığa yakalanabilir Allah esirgesin. Moral yönden çökerse. Çok özen gösterilmesi lazım. Hayır, özen de zevkli bir şey. Mesela insan bir çiçeğe baktığında nasıl zevk alıyor? Yani bir kadına bakmak da zevk verir. Mesela ona güzel kıyafet alıyorsun, giyecekler alıyorsun, dinlenmesini sağlıyorsun, spor yapmasını sağlıyorsun. Bunlar eğlendiricidir. İnsana zevk verir. E bunları almışlar. Mesela kadınlar toplantısı yapılıyor. Vücudu deforme olmuş kadınlar. Yüzlerce. Yüzlerce deforme olmuş kadınlar. Hepsi gri bir görünüm. Hepsinin başı bağlı ve aynı modelde bağlanmış. Hiçbirinde neşe yok, sevinç yok. Adamlar onların ikinci sınıf vatandaş olduğunu onlara anlatmış, ikinci sınıf insan olduğunu. Onlar da bunu iftiharla savunuyor. Biz diyor yarım insanız diyor. Kadın yarımdır diyor, iftiharla. Erkek diyor kadına soruyu sorar. Kadının söylediğinin tam tersi yapılır. Bak eziyeti ve aşağılamaya bak. Ve bunu kadınlar kendileri bizzat kendileri savunuyor ya. Kadın dışarı çıkmaz diyor. Telefonda konuşmaz. Gülmez. Fazla yemek yemesine müsaade etmemek lazım diyor. Enerji gelir, dışarıya çıkmaya kalkar. Eğer sokağa bakıyorsa diyor ev, briketle örmeniz lazım diyor. Getir yani.